Bir derbi iddia oranını bir görebilir miyim? Derbi iddia oranı geçen hafta 1.60'tı. Beşiktaş daha da favori duruma geldi Sinan abi.
Niye?
1.55'e çıktı iddia oranı.
Niye favori oldu?
Beşiktaş daha favori 1.55, beraberlik 3.40, Fenerbahçe 3.75. Türk futbol tarihinde Beşiktaş'ın Fenerbahçe karşısında hiç bu kadar üstünlüğü olmamıştı iddia oranlarında.
Katılmıyorum. Bu iddia oranına katılmıyorum. Özellikle Beşiktaş'ın galibiyet oranına katılmıyorum.
Müziği değiştirin.
Bana göre şanslar eşit, bir puan önde diyebilirsin. Yani 49,5'a 50,5 falandır Beşiktaş'ın avantajını söylüyorum.
Hı hı.
Yani yarım puan, o da seyirci avantajıdır. Onun dışında ben hiçbir türlü bu derbide bu kadar rahat geçeceğini düşünmüyorum. Çok zor, çok atmosfer gergin, yüksek gerginlikte bir derbi olacağını düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ilk maçtaki gerginlikleri ve Şenol Güneş'in son derbisi. Yani son Fenerbahçe, Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi. Şenol Güneş biliyorsunuz sezon sonunda milli takım hocası oluyor. Sezon sonuna kadar Beşiktaş'ta devam ediyor. İki tane maça da Şenol Güneş büyük ihtimalle milli maça da çıkacak. İşte yardımcıları falan neyse çok fazla detaya girmeyeyim. Ama sezon sonuna kadar milli takım hocası ve aynı zamanda da Beşiktaş'ın teknik direktörü olarak devam edecek.
Bir dakika, önemli.
Evet, buyur.
Önemli. Ben Sinan abinin söylediklerinden yola çıkarak da bir yandan da sosyal medyayı hareketlendirme adına bizim programımız çok interaktif. Sizden gelenleri de okuyorum. Sinan abi yine çok önemli bir haber verdi arada. Dedi ki Şenol Güneş'in son Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi milli maça da çıkacak.
Aynen öyle.
Moldova ve Arnavutluk karşılaşmalarına çıkacak.
Şenol Güneş çıkacak.
Mart ayında Şenol Güneş çıkacak. Bu son dakika gelişmesini verelim. Bu çünkü acabalarla doluydu ama Sinan abi söylüyorsa bu haber doğrudur.
Bence çıkacak. Çünkü anlaşmış olduğum milli takımda hocanın çıkması lazım.
Bunun altını çizelim.
Çünkü o arada ara var biliyorsunuz.
Tabii.
Seçim var, şey falan.
Tabii.
O arada da ligler birkaç haftada tatil yanılmıyorsam.
Hatta hafta içerisinde de oynanacak.
Yani bir tatil söz konusu. Dolayısıyla şimdi çok normalde işte. Zaten Şenol Güneş velev ki diyelim ki Şenol Güneş milli takımla anlaşmadı mesela. Şenol Güneş'e teklif yaptılar. Dediler ki gel iki maça çık. Hayır diyemezsiniz. Bakın arkadaşlar bunları çok önemli. Hayır diyemezsiniz. Milli takım seni çağırdığı zaman gitmek zorundasın, yoksa bir sene cezası var. Yani antrenörlük yapamazsın, ceza alabilirsin. Bildiğim bu. Yani bildiğim bu.
Hı hı.
Dolayısıyla Şenol Güneş'in de çıkacağı ve son derbisi. Dolayısıyla son derbisi Allah uzun ömür versin. Belki milli takım 3 sene 4 sene sonra tekrar bir takımla anlaşır ama muhtemelen 3-4 senelik bir anlaşma olacak milli takımda. Ertem çok kolay geçmeyecek.
Sinan abi.
Neden gergin olacağını sana söyleyeyim. İlk yarıdaki hatırlıyorsun yani.
Evet.
Hatırlıyorsun maçın gerginliğini, kupadaki falan filan çıktı çıkmadı, çıktı çıkmadı falandı filandı biliyorsun.
Evet. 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 Son yıllarda hep böyle sıkıntı.
Derbiye gidilmedi falan filan.
Doğru.
Şenol Hoca'nın başı yarıldı falan filan, gerginlik olacak. Dolayısıyla bunun gerginliği ve de çok net sayabiliriz gerginlikleri. Bir, Beşiktaş mutlak yenmek zorunda şampiyonluk yolunda devam etmek istiyorsa veya ikinci olmak istiyorsa. Bir. İkincisi Fenerbahçe mutlak kazanmak istiyor. Kazanmak zorunda. Çünkü Rize kazanıyor, arayı açıyor.
Alt yazıyı değiştirin.
Alanyalar kazanıyor, yani yukarısı şey yapıyor. İşte bugün Başakşehir Bursa vardı, tehir oldu. Mutlaka Fenerbahçe'nin bu maçtan puan çıkarması gerekiyor. Haftaya Rize ile var, ondan sonra Başakşehir. Yani her iki takım için birisi şampiyonluk yolunda gitmek istiyor. Birisi mutlaka kümede kalmak için, kazanmak için her şeyini ortaya koyacak. Dolayısıyla çok zor bir derbi, sert bir derbi, agresif bir derbi olacağını düşünüyorum. Kolay olmayacak. Beşiktaş falan zannetmiyorum ben Beşiktaş'ın çantada keklik olarak falan Fenerbahçe'yi gördüğünü. Her zaman bu derbiler Beşiktaş bile en kötü zamanda gittiği zaman zor geçmiştir. Fenerbahçe en kötü zamanda oynadığı zaman da zor geçmiştir. Kolay geçmez. Dolayısıyla sevgili seyircilerimiz, kimse bu derbiyi böyle çok garanti, ben Fenerbahçeli arkadaşlarımız var, yok işte şu kadar atarsınız böyle, hiç katılmıyorum. Bugün hatta Hakan Ural'la konuştum. Hakan Ural çok umutlu konuşmuyor falandı filandı falan. Hiç öyle değil abi. Derbi farklıdır. Beşiktaş da bunun farkında. Beşiktaş da bunun farkında. Aynı şekilde Fenerbahçe de bunun farkında. Oyunculara bakmak lazım. Birazdan analiz yapacağız. Tek tek futbolculara bakacağız. Karşı kadrolara bakacağız. Dolayısıyla ama dediğim gibi Beşiktaş'ın tek şanslı olduğu konu seyirci avantajı var. Saha ve seyirci. Onun o da bir puandır.
Kimin kadrosu daha kaliteli sence? Gerçi kadrolara geldiğimizde söyleyelim Sinan abi. Geniş bir analiz rica edeceğim.
Ertem, Fenerbahçe'nin kadrosu kalitesiz değil.
Bir üstü kapalı değil.
Fenerbahçe'nin kadrosunda Fenerbahçe takım olamadı.
Takım olamadı.
Fenerbahçe'nin ne oynadığı belli değil Ertem. Hücumcu ne yaptığı belli değil. Orta sahadakinin ne yaptığı belli değil. Savunmadakinin ne yaptığı belli değil. Fenerbahçe'nin yediği gollere bakıyorsun.
Yok yok.
Şimdi Fenerbahçe'nin golcüsü kim bakıyorsun belli değil. Yani anladın mı? Yani Fenerbahçe'de belirsizlik var.
Aynen öyle.
Takım olamam. Ama bu yarın Beşiktaş'ı, pazartesi Beşiktaş'ı yenemeyecek anlamında değil.
Sercan.
Bakın derbi hiçbir zaman derbinin favorisi, ben çok az zamanda söylemişimdir şu favori bu favori diye. Ama bu derbide ben Beşiktaş'ın foto finish, yani puan böyle foto, yani burun farkıyla ben Beşiktaş'ın favori olduğunu düşünüyorum.
Evet sevgili seyirciler, iddia oranını ekrana getirdik. Bu maçta iddia kim gol atar diyor. Kim gol atar Beşiktaş'ta, kim gol atar Fenerbahçe'de? Bir getirelim ekrana bakalım. Çok önemli çünkü. Burak bu arada Beşiktaş'ı veriyorum önce, sonra Fenerbahçe'yi vereceğim. Kim gol atar? Burak Yılmaz 1.90. Burak Yılmaz'ın gol atmasına 1.90. Mustafa Pekteme'ye 2, Güven Yalçın'a 2.25, Quaresma'ya 2.75, Atiba'ya 2.75, Dorukhan'a 3, Lens'e 3.25, Adriano ve Vida'ya 7, diğerlerine 2.25 veriyor Beşiktaş'ta. Burak Yılmaz'a 1.90, Mustafa Pekteme'ye tabii.
Bu ne iddiada mı bunlar böyle şeyler var?
Yani aynen öyle.
İddiada böyle bahisler var. Bu legal değil mi?
İddiada tabii legal. Yasa dışı bahisi hayır.
Burak Yılmaz gol
Burak Yılmaz'a 1.90, Mustafa Pektemek'e 2, Güven Yalçın'a 2.25, Quaresma'ya 2.75, Atiba'ya 2.75, Dorukhan'a 3, Lens'e 3.25, Adriano Vida 7. Nasıl Sinan abi sence?
Herkes atabilir Ertem. Herkes atabilir. Yani orada muhtemelen Burak Yılmaz oynayacak, Güven oynayacak, Quaresma oynayacak, Atiba oynayacak, Dorukhan oynayacak, Lens zannetmiyorum. Adriano oynayacak, görüntü Vida oynayacak. Yani burada mümkün. Yani herkes gol atabilir yani fark etmiyor. Adriano da atabilir, Vida da kafayla atabilir, Dorukhan da. Yani onun için iddia oranlarına baktığın zaman yani Burak Yılmaz'ı çok garanti gol atacakmış gibi görünüyor. Mesela Adriano Vida'ya çok vermiş yani 7 demiş. Vida kafa golüyle de gol atabilir. Yani kafa vuruşu yani kafayla atabilir.
Doğru. Dorukhan, Quaresma, Dorukhan uzaktan deniyor, özgüveni var.
Herkes atabilir. Herkes atabilir.
Doğru.
Herkes atabilir yani.
Fener gelsin, Fenerbahçe gelsin. Fenerbahçe'de kim gol atar bakın çok dikkatli görelim. Fenerbahçe'de Slimani'ye 2.25 veriyor. Ayew'e 2.25. Moses Jason 2.50.
Yanlış yapmış. Mesela Slimani'yi Dirar'la yer değiştirmesi lazım.
Oo.
Slimani 7 yapmasın. Anormal bir şey mi söyledim?
Yo.
Mesela Sadık'la yer değiştirmesi lazım veya. Ya Sadık'ın gol atması daha mümkün.
Kafayla gol atma oranı daha ihtimali daha fazla bence de.
Sadık'ın daha mümkün. Ya Slimani oynuyor mu bilmiyorum.
Küçük olmasına rağmen. Slimani oynamayacak.
Slimani oynuyor. O iddia yazdı diye siz koydunuz.
Oynamayacak. Birazdan getireceğiz.
Ha.
Slimani'nin gol atma ihtimali 2.25. Ayew'in 2.25.
Slimani oynamayacaksa o zaman 11-11 maç olacak. Ertem.
Devrim bağlanacak evet.
Hayır, Slimani oynamıyorsa o zaman 11-11 olacak. Yani Slimani oynadığı zaman stoper gibi oynuyor zaten. Stoper gibi oynuyor.
Doğru.
Yani rakip takımın stoperi gibi oynuyor.
Rakip takımın sanki 12. adamı gibi değil mi?
Yani öyle bu zamana kadar öyle.
Aynen öyle.
Herhalde sakladı onu. Ersun Hoca bu maça mı sakladı acaba? Şeyde oynatmadı, Avrupa'da oynatmadı.
Yok ya sanmıyorum.
Hı?
Ersun Hoca sanmıyorum ya.
Sakladı.
Zayt 3.75, Elif Elmas 5.75, Sadık 7, Dirar 7, Valbuena 3.25, Mehmet Topal 3.25, diğerleri 2.5.
Tolgay yok mu? Tolgay diğerleri olarak mı geçiyor?
Tabii diğerleri. Slimani oynamazsa zaten Beşiktaş'ta Tolgay 3 sezon kaç sezonda bir gol attı değil mi arkadaşlar?
Futbol bu, belli olmaz Ertem.
4 sezonda bir gol attı.
Yani belli olmaz. Şimdi hiç belli olmaz.
O da Liverpool'a.
Yani vurursun gol olur.
Aynen.
Çakarsın. Yani şimdi Tolgay fena oyuncu değil. Tolgay şimdi fizik olarak şimdi Tolgay fizik olarak
Yok hayır yani 4 sezonda bir tane gol attı, ondan dolayı buraya ciddiye alıp koymamışlar yani.
hazır değil. Fizik olarak uzun zamandır oynamıyor.
Evet.
Hazır değil. Yani dolayısıyla bilmiyorum onunla başlayacak mı Ersun Hoca? Bilemez tabii, antrenmanlara en çok Ersun Hoca bakıyor. Yani o görüyor.
Ben olsam başlarım.
Oyuncunun fizik olarak o bakıyor. Niye başlarsın?
Orta sahayı birazdan senin 11'inde gelecek Sinan abi.
İşte Slimani, şimdi bir şey söyleyeceğim. Hayır. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben sabahtan akşama kadar Elif Elmas'ı oynatırım Tolga'yı oynatacağıma.
Fizik olarak daha hazır. Yani ikisinin arasında bir şey tercih yapacak olsam.
Ben de Topal, Jason, Tolga yaparım. 10 numarasız. Daha çok basan, rakibi oynatmayan, ısıran.
Şimdi fizik olarak ve daha hazır durumda baktığı zaman Elif Elmas var. Yani Elif Elmas'ın daha çok alıyor, veriyor, giriyor, çıkıyor, şut atıyor, öne doğru oynuyor falan. Çünkü Tolga'yı belki ikinci yarı hamle yapabilir Tolga ile ilgili. Bilmiyorum tabii, ben doğrusunu Ersun Yanal bilir Ertem. Yani.
Evet. Evet. Derbinin yıldızı kim olur Sinan abi sence? Hakem de dahil buna.
Derbinin yıldızı VAR hakemi Cüneyt Çakır olur.
VAR hakemi mi olacak Cüneyt Hocam?
Muhtemelen Cüneyt Çakır olur.
Oo, enteresan.
Bu maça ben Cüneyt Çakır'ı ve yaparım.
Daha çünkü VAR belli değil. Bravo.
Bence VAR'ın hakemi Cüneyt Çakır olur. Ve VAR maçın yıldızı VAR olur. Ertem.
<laughs> Çok güzel, bunu manşet yapalım.
VAR maçın yıldızı olur. Başka kimse olmaz. Çünkü Cüneyt Çakır olur.
Derbinin VAR hakemi kim olur sizce?
Cüneyt Çakır da maçın yıldızı olur. Yani VAR yıldızı olur.
Yani Bülent Yıldırım'ın önüne mi geçer?
Abi Ertemciğim, zaten ben size bir şey söyleyeyim mi sevgili arkadaşlar, sevgili seyirciler? Zaten önemli olan artık orta hakem falan değil. Önemli olan artık VAR hakem önemli. VAR çünkü karar merci artık.